Çocuklar, bu tatil müthiş olacak. <laughs> Bir de kızlar çok eşya taşır derler.
Brandon?
Erken konuştum.
Hayatlarının yolculuğunun onları indireceği yer
Merak etmeyin, her şey yolunda.
okyanusun derinlikleri.
Buradan çıkmalıyız.
Hava kilidindeyiz.
Bizi kurtarmaya geldiler.
Hey, buradayız.
Mücadele et. Hayatta kalmak için.
Köpek balığının uçakta ne işi var?
Çıkış yok. Çok yakında sinemalarda.